Bugün size Chlorella veya Spirulina hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Aslında posta yapmıştım. Şimdi ben özellikle balık yediğim günlerde mutlaka alıyorum Chlorella ve Spirulina'yı. Unutmazsam da her gün aslında almaya çalışıyorum. Özellikle ne yapıyor? Ağır metalleri vücudumuzdan atmak için çok önemli bir takviye diyeceğim. Ve aynı zamanda bizim vücudumuza detoks etkisi yapıyor. Bunun dışında çok besleyici. Bir sürü vitamin barındırıyor içinde. Bizim bağırsaklarımızı güçlendirmeye büyük yardımcı oluyor. Kolesterolümüzü iyileştirmeye yardımcı oluyor ve antioksidan görevi görüyor. Bizim için biliyorsunuz bu da çok çok önemli. Siz de takviyelerinizin arasına katabilirsiniz. Toz halinde veya hap şeklinde. Yalnız hap şeklinde alırsanız kaç adet almanız gerektiğini mutlaka dikkat edin. Çok küçük onlar ve çok adet almak gerekiyor.